Hoş geldiniz. Ben de size ulaşamadım. Aslım'ı çok merak ettim.
O iyi. Merak etme.
Çok sevindim. Ne zaman gelecek peki?
Belki de annen beni esir aldıktan sonra gelecektir.
Nasıl ya? Şaka yapıyorsunuz herhalde. Ne demek şimdi bu?
Bilmem. Ozan hapisteydi. Yalnızdı. Aslım'ın onu uyarmaya zamanı bile olmamıştı. Şimdi çok merak ediyorum Şule. Kızımı benim canımla tehdit etmek için ne yapacaksın acaba?
Aa, hediye. Belki seni kaçırabilir. Bir yere kapatır. Bir video çeker. Hatta seni bıçaklatabilir. Sonra Aslım'a izletir. Nasıl? Olabilir mi?
Hediye Hanım. Hediye anne. Siz benim annem sayılırsınız. Annem de sizin dünür. Olur mu öyle şey?
Yeter. Numara yapmayı bırakın artık. Her şeyi biliyoruz. Ozan'ın canıyla tehdit ettiniz Aslım'ı. Ozan ölmesin diye evet dedi sana. Her şeyi Şule Hanım yaptı, biliyoruz.
Evet Şule. Seni dinliyorum. İnkar etsene. Kızıma ilaç verdiğini inkar etmiştin. Hadi bunu da inkar et.
Benim hiçbir şeyden haberim yok. Ben sadece Aslım'ı sevdim. Her şeyi annem yaptı.
Ne diyorsun sen Fatih? Yani belli ki kötü bir şaka bu. Oğlum, annen öyle şeyler yapar mı? Ha? Yalan söylüyorsunuz. Aslım mı uyduruyor bunlara?
Sen benim kızımın adını ağzına almayacaksın. Duydun mu beni? Kızımı senden koruyamadım şimdiye kadar. Ama bitti. Seni geberteceğim, anladın mı? Kızımın gözlerinden akan her damla yaşın hesabını soracağım.
Bırak beni be!
Anne defol git bu evden. Yoksa seni polise veririm. Yemin ederim benim hiçbir şeyden haberim yok.
Sen o pis ağzınla yemin etme.
Bakın, ben sadece Aslım'ı sevdim. Size gerçekten masum olduğumu ispatlayacağım. Annemi polise götüreceğim. Aslım'ı tehdit ettiğini, ona ilaç verdiğini, Her şeyi polise anlatacağım. Yürü anne, gidiyoruz.
Bırak kolumu Fatih, delirdin mi sen ya? Hadi ispat edin, hadi yalancılar, nasıl ispat edeceksiniz?
Evet, Aslım'ı tehdit ettiğinizi ispat edemeyiz belki. Ama Kaan'ı nasıl öldürdüğünüzü ispat edebiliriz. Ne oldu Fatih? Kaan'ı siz öldürmediniz mi? Ozan'ı Kaan'ı öldürmek için tuzağınıza çekmediniz mi? Suçu onun üstüne atmak için yapmadınız mı her şeyi?
Ya siz delirmişsiniz ya.
Neden? Demin annenle ilgili söylediklerimizi dinlerken hiç böyle demiyordun. Şimdi mi delirmiş olduk?
Fatih yeter artık. Çıkar şunları evimizden.
Daha bitmedi. Kaan'ı siz tuttunuz. Biliyorum. Aslım'la Ozan'ı ayırmak için. Ama başaramadınız. Allah'tan Kaan sizden daha vicdanlı çıktı da Ozan'a her şeyi anlattı. Bir tek Fatih'in adını vermedi.
Yeter. Gerçekten bu saçmalık uzadı. Çıkın gidin benim evimden.
Burası senin evin değil Fatih Efendi. Burası Ozan'ın evi. Tıpkı bizim elimizden aldığın iş yerimiz gibi. Sen bir zorbasın. Sen bir katilsin. Aslı'ma ve Ozan'a yaptıklarının cezasını çekeceksin. Sen de Şule Hanım, sen de cinayet de, tehditlerin de yanına kar kalmayacak.
Yeter! Siz gitmiyorsanız biz gideriz. Yürü Fatih. Uzattınız ama. Uydurduğunuz bu saçmalıkları daha fazla dinlemek istemiyorum. Burası bizim mülkümüz ve suç işliyorsunuz. Hemen gidin.
Yanılıyorsunuz Şule Hanım. Bu ev artık sizin eviniz değil. Çünkü satılmış.
Sen ne diyorsun ya?
Evet, doğru duydun. Yaptığın bütün usulsüzlükler ortaya çıkmış. Bizden, Ozan'dan çevirdiğin dolaplarla aldığın her şeye el konulmuş.
Bu kadarı da fazla artık.
İnanmıyorsanız rapora bakın. Tarafların avukatı olduğum için biraz önce mailime düştü. Bu ev artık Mirza Ateşoğlu'nun.
Olmaz. Olamaz. Bu ev, şirket, hepsi benim. Ben her Şeyi bunlar için yaptım. Kaan'ı bunun için öldürdüm.
Anne ne diyorsun sen?
Beceriksiz. Hiçbir şey beceremedin. Aslım'ın peşine takıldın, her şeyi kaybettik. Allah kahretsin. Olanları görmüyor musun? Her şey elimizden uçup gitti.
Giden sadece sahtekarlıklarla elinize geçenler değil. Özgürlüğünüz de gidecek.
Anne yürü, yürü gidelim biz buradan hadi.
Çok geç.
Yapmayın. Bırakın.
Bırakın beni.
Bırakın beni.
Ben bir şey yapmadım, bırakın!
Bitti. Bitti işte. Gittiler.
Gittiler. Arkalarında bir sürü darmadağın hayat bırakıp gittiler.
Doğru diyorsun Hediye. Ama hayat devam ediyor. Devam da edecek. Hadi. Çocuklarımızın yanına gidelim.
Ozan mı? Ozan yaşıyor mu? Öyle mi ölmedi mi? Ozan nerede şimdi?
Yakınlarda bir evde ama yaralı. Ben çıkarttım onu. Polisle işbirliği halindeyiz. Cinayetle ilgili bir görgü tanığı bulduk. Fatih ve annesi de bu işin içinde. Onlar öldürmüşler Kaan'ı, sonra da Ozan'ın üzerine atmışlar suçu. Şüphelenmemeleri için Ozan'ı saklıyoruz. Yaptıkları bütün usulsüzlükler ortaya çıktı. Evin üzerinde ve şirketin üzerinde hiçbir hakları kalmadı. Zaten ev satılmış bile.
Mümtaz amca. Ozan iyi değil mi? Sen yaralı dedin. Neden hastanede değil? Neden eve götürdünüz ki siz onu?
Hastanede artık yapılacak bir şey kalmadı dediler kızım. Her şey hazırlıklı olsan iyi olur.
Mümtaz amca ne olur. Ne olur beni ona götürün. Ozan beni görürse tutunur, hayata tutunur. Ozan beni görürse yaşar. Ne olur sana yalvarırım Mümtaz amca lütfen.
Tamam kızım, tamam. Araba arka sokakta. Birazdan gelip bunları tutuklayacaklar.
Tamam. Adresi bana dağıt. Fatih'le Şule'nin cezasını çektiğini gördükten sonra yanınıza geliriz.
Hadi kızım, hadi çabuk ol.
Fazla zaman kalmadı. Gel artık Aslım.
Ozan. Ozan sevgilim.
Aslım. Geldim.
Ozan. Ozan beni bırakma. Beni onlara bırakma, tut elimi. Ozan tut elimi. Ozan. Ozan ben seni hiç aldatmadım. Ozan bul beni. Beni onlara bırakma.
Geliyorum Aslım. Geliyorum.
Ozan.
Fazla zamanım kalmadı Aslım.
Hayır. Hayır, hayır.
Ozan!
Ozan! Ozan!
Ozan!
Ozan! Ozan aç gözlerini!
Beni ona anlat Aslım. Kızım. Oğlum. Ben sizi bırakmayı hiç istemedim.
Sen bizi bırakmayacaksın. Sen hep bizim yanımızda olacaksın.
Ağlamayacaktın hani. Sözünü tutmayacak mısın?
Tutacağım. Tutacağım, sözümü tutacağım. Sen ne istersen onu yapacağım.
Gökkuşağını görüyor musun?
Görüyorum.
Alıcı kuşlar bulutların içinde süzülüyor. İyi ki geldik Karaburun'a. Denizin kokusunu alıyor musun? Yaz mı geldi?
Evet. Evet, yaz geldi aşkım. Kış bitti. Bahçemizde renk renk çiçekler açtı. Ağaçlar yeşerdi. Yaz geldi aşkım.
Babam aradı. Adresi sabahtan beri arıyoruz. Nerede Ozan?
İçeride.
Mümtaz ölmeyecek değil mi?
Merak etme, kurtaracağız. Ambulans yolda.
Güneş mi battı? Gökyüzü kararıyor.
Evet. Evet, battı aşkım. Dalgaları duymuyor musun?
Ben seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum.
Bebeğimize masal anlatalım mı Aslım? Şimdi.
Anlatalım aşkım.
Sen başla.
Zamanın bir yerinde, ülkenin birinde bir genç kız yaşarmış.
Genç kız nergisleri çok severmiş. Bu ülkede bir de genç adam yaşarmış.
Genç adam da en çok güneşi severmiş.
Bebeğim, annen yanılıyor. Genç adam en çok genç kızın gözlerini severmiş. Çünkü güneş her sabah genç kızın gözlerinde açar, her akşam genç kızın kollarında batarmış.
Bir gün genç kızla genç adam karşılaşmışlar.
Bu karşılaşmadan sonra elleri ellerinden, gözleri gözlerinden hiç ayrılmamış.
Bu genç kız senin annen, genç adam da baban olmuş bebeğim.
Baban çok uzaklara gitmiş güzel yavrum. Ama uzaklara gittikçe yakınlaşmış. Bir çiçeğin kokusunda, bir ağacın gölgesinde, alıcı kuşların kanadında, güneşin pembeliğinde, dalgaların sessizliğindeymiş baban.
Baban hep bizimleymiş güzel yavrum.
Sonra da polis geldi. İkisini de aldı götürdü.
Gittiler. Ozan'ın hayatını mahvettiler. Kızımın çocuğunu babasız bıraktılar, gittiler.
Aslım Ozan'dan hamile mi?
Hamile. Belki torunum hiçbir zaman babasını tanıyamayacak. Ama Ozan çocuklarında yaşamaya devam edecek.
Babasız çocuk büyütmenin ne demek olduğunu en iyi sen bilirsin değil mi Hediye? Hayat bu kadar kısa işte. Bu hırslar, bu öfkeler, bu nefretler, bu düşmanlıklar için bu kadar kısa. Tarık, Aslım senin kızın. Hediye bu zamana kadar söylemediyse benim yüzümden. Ben çok özür dilerim. Tarık'cığım, Aslım senin kardeşin. Şimdi onun yanında olman lazım.
Hediye? Doğru mu bu?
Tarık, çok özür dilerim.
Zamanım kalmadı.
Tut ellerimi, tut, sıkı sıkı tut. Sakın. Sakın bırakma ne olur, tut. Tut. Tut, tam olmadı, tut.
Babam çağırıyor.
Hayır. Hayır, bizim masalımız daha bitmedi. Bak. Bebeğimiz bizi dinliyor. Bak. Kuşlar. Alıcı kuşlar hala uçuyor. Güneş daha batmadı.
Her masalın sonu var. Ama masallar kaldığı yerden devam ederler. Başka gönüllerde, başka kalplerde yeniden var olurlar. Nasıl kışın dökülen yapraklar yazın yeniden açıyorsa, güneş hiç bıkmadan, usanmadan yeniden doğuyorsa, masallarda dinleyenler olduğu sürece var olurlar. Bir genç adam, bir genç kız bir gün bir yerde karşılaşacaklar yine. Seninle ben nasıl karşılaştıysak öyle. Birbirlerinin kaderi olduklarını bilmeden geçip gidecekler belki bir an. Ama kader onları bir gün mutlaka kavuşturacak. Zaman aktıkça, dünya döndükçe her gün yeni bir masal yazılacak.
Buz kesilmiş kalpleri tek bir bakışlar eritecek. Doğmaz sanılan güneş birbiri için çarpan iki kalp için doğacak. Masallar bitmez sevgilim. Seninle ben her gün, her aşığın çırpınan kalbinde yeniden var olacağız. Sana söz. Söz.